Sümeyye hadi bakalım makarnayı yap şimdi.
Ben mor yapacağım.
Arkadaşlar Sümeyye makarna yapıyor.
Ve uzuyor. Dur bekle.
Çekin ellerinizi.
Ben yapayım mı? Yardım edeyim.
Yok yok gerek yok. Aa, elim
Bitti bitti.
Birazcık daha bastır Sümeyye.
Bitti bitti.
Hadi kes bakalım.
Tamam onları şimdi kes makasla.
Kes Elif sen. Sonra diğerlerini de çıkartırım.
Bunu ben çıkartacağım.
Şimdi makarnaları kesiyoruz. Böyle küçük küçük makarnalarımız oldu.
Ay kırıldı.
Şöyle elinle de atabilirsin Sümeyye. Heh.
İşte tamam.
Pembe kaldı.
Öbür pembeleri de çıkartayım.
Sümeyye başka kalmadı.
Kaldı bak daha çok var içinde.
Tamam şimdi onu Elif'e ver Sümeyye.
Tamamdır. Evet pembe pembe.
Hmm.
Arkadaşlar ben de şimdi mor yapacağım. Böyle.
Moru da sen yap El- Elif. Onu da çekelim.
Moru çok bunlar.
Şu ne? Şu ne işe yarıyor acaba?
Oturağa bunu kızım.
Hmm.
Hadi doğum günü kızı için yaparız, yapıyoruz bunu.
Sümeyye, e, sen şu oklavalarla
Pasta tamamen hazır değil. Pasta tamamen hazır değil ve
Arkadaşlar yapıyorum pastayı. Bana bakın.
pastası hazır Sümeyye'nin böyle pasta yapmış.
hazır değil.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Hayır.
Kat kat pasta olmuş. Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar kaçırmayın.
Makarna aa olmadı.
Olmadı.
<laughs> Elif yapamadın ya. Bir daha dene bakalım.
Yeniden süs yapacağım ben.
İyice bastır Elif. Bastır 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 güzelce çıksın. <laughs> Onları mesela şey yapabiliriz.
Ne?
Bir tanesini ver. Aha pastanın üstüne mum.
Şöyle gülen.
Ya çok yapıştırma çıkmıyor sonra.
Hayır.
Pastanın üstüne mum yapabiliriz. Bu da böyle kat kat pasta yapmış Sümeyye.
Arkadaşlar çok uzadı saçı.
Kimin doğum günü?
Benim doğum günüm.
Ee, tabii be, benim.
Benim.
Hadi bakalım devam et Sümeyye.
Benim. Benim bunu.
Onun şimdi üstünü süsle bakalım.
Hayır bu çocuğun doğum günü.
Bu çocuğun doğum günü. Bu çocuğun güzel mor saçları var.
O da makarna kafa oldu değil mi Sümeyye?
Evet.
O burada bekliyor.
Hadi bakalım şu oyun hamurlarını birleştirelim kızlar.
Hayır.
Elif Ada, Elif Ada.
Şöyle.
Buradan sana bir şey diyorum. Senin e, e şekli pastanı yapacağım şimdi.
Evet. Hadi şunları topla toparlayalım. Kırmızıları. Şimdi bunları toparladık. Oyun hamurlarını teker teker böyle kutularına koyduk.
Ya bu buraya değil.
Hepsini. Sümeyye de pastasını yaptı değil mi
Ben
Mumunu yapacağım mumunu.
Sümeyye? Rengarenk pastasını yaptı. Üstüne mumunu da koy.
Arkadaşlar şekiller yapalım mı?
Üstüne mumunu da koy Sümeyye.
Arkadaşlar biz şimdi değişik değişik kurabiyeler yapacağız değil mi Sümeyye?
Evet.
Yaptım ben bile.
Kurabiyeler.
Hayır, bunları yapacağım.
Sümeyye pastasını yaptı. Buraya da kurabiyeleri yaptık.
Mumunu lazım. Mum mum mum.
Böyle. Harfler çıkardık.
Mum.
Mum olmaz.
Başka ne yapacağız kızlar?
Mum oluyor.
Arkadaşlar şimdi bu şekilleri yapalım mı?
Onları da yapalım hadi. O şekillerden çıkarmadık hiç.
Hadi.
Bu şekillerden de çıkartalım bir, birazcık.
Ben mumunu yapacağım.
Hadi Sümeyye sen de mumunu yap. Bitiriyoruz artık oyunumuzu.
Arkadaşlar ben bir tane bir tane kolye yapalım.
Bu ne acaba?
Böyle.
Bu şekil ne? İçine dolduralım.
Papyon.
Evet.
Kravat. Arkadaşlar şöyle tatlı bir kolye yaptım.
Böyle kravat oldu.
Bakın kolye.
Hmm, bu da kravat.
Doğum günü kızımız hazır mı?
Hayır daha buradan.